Hepinize merhabalar arkadaşlar, ben Bade.
Ben de Yağmur Topuz, Badişko'nun annesi. <laughs> Tontişim benim.
Videodan önce kıskındı.
<laughs> Arkadaşlar Badişko'ya bugün e, karne hediyesi aldık. Bugün geldi daha doğrusu. Bu böyle bir jellerimiz var. Bu jellerden oyuncaklar yapacağız. Bir de böyle kalıplarımız var. Mu- muhtemelen görmüşsünüzdür. Biz şimdi deneyeceğiz bakalım nasıl olacak.
Anne.
Güzel olacak mı, olmayacak mı?
Tavşan.
Tavşan mı oldu? Göster bakalım kalıplarımızı. Minik tavşan. Göster bakalım.
Bu balık arkadaşlar.
Gözüküyor mu bilmiyorum ama şöyle bir deniz atı var.
Şeffaf anne.
Evet, olunca, evet olunca göreceğiz.
Yani gözükmeyebilir.
Sen onları göster bakalım.
Evet, önce göreceğiz.
Ben şunlar biraz paketten çıkarken.
Kar tanesi var.
<coughs>
Yengecimiz var.
Birazcık hastayım arkadaşlar. Kusura bakmayın.
Ve şöyle at gibi bir şey.
Dinozor değil mi o?
Yok.
Bence dinozor.
Şu şey yok.
Değil.
Kafasında şöyle şey oluyor ya, tırtıklı tırtıklı.
Boynuz mu? <laughs> Boynuzu mu yok? Ee, içinden şöyle bir toz çıktı. Bu tozla,
Anne bir tane daha var bana.
evet, bu tozla suyu karıştıracakmışız. Bunun içinde <coughs> olacakmış. Bade de minik tavşan olmaya devam ediyor.
<laughs>
Badişko tozu karıştıralım.
Ben
Su da bu arada ılık olması gerekiyormuş. otuz kırk derece diyor.
anne aradan aradan kamera kamera arkasından yapacağım.
Yani otuz derece vardır herhalde bu. Sen bugün tavşan olmaya mı karar verdin?
Minik tavşan. Evet.
Onu açma. Bir tanesini açacağız çünkü.
Öyle tamam. Tamam. Ama ben açmak istiyordum.
O ama o yedek kalacak.
Tamam peki. Hepsini mi koyacağım?
<coughs> Evet.
Evet. <laughs>
<coughs> Aa, ne öksürdüm.
Yorumlara geçmiş olsun yazar mısınız?
Bade şunlar nasıl açılıyormuş? Bir dene bakayım kapakları.
Neye, bunlar mı?
Evet. Şimdi ben bunu böyle karıştırıyorum, karıştırıyorum.
Hani kolay anne, böyle böyle açılıyor işte.
Çorba gibi. Çevirerek mi?
Ya açılmıyor.
Çekerek galiba oluyor. Yani suda bir ekstra bir şey yok. Su hala şeffaf. Sıcaklığı da otuz kırk derece vardır diye düşünüyorum. otuz kırk derece olması gerekiyormuş çünkü. Suyu karıştırdım.
<laughs> Açılmıyor.
Şöyle renkleri gösterelim.
Tamam.
Şöyle bir su yeşili gibi değil mi?
Anne an anlamazlar renkleri gösterince, biz söyleyelim renkleri.
Ha evet doğru, şeffaf ya.
Bu lila.
Lila var, açık yeşil var.
Açık yeşil bu.
Açık yeşil. Bu nasıl?
Şu ma o mavi.
Mavi mi bu?
Mavi. Sarı. Annemin elindeki de pembe. Açık pembe.
Bu da pembe.
Açık pembe.
Evet.
Evet, suyumuz hazır. Şimdi diyor ki paketli ürünü suda karıştırın. Onu karıştırdık. Plastik kalıpları kullanmadan önce bu karışımlı suya daldırıp çıkartın. Kalıpları ters çevirip suyun yüz, suyu süzün. Şimdi ben bunları batıp batırıp çıkartıyorum. Sen buraya diziyorsun, tamam mı Badişko?
Hı, tamam. Ben de yapabilir miyim?
Evet. O zaman ben şöyle yaptım. Hadi sen de onu yap. Ay dur, şöyle alayım mı?
Evet.
Kalıplarımızı sokuyoruz. Çıkartıyoruz. Süzüyoruz. Koy öyle ters. Evet. Bu kar tanesini çok sevdim.
Su normal su.
Nasıl olacağını çok merak ediyorum.
Anne onu mavi yapalım.
Renkli de yapabiliyoruz bu arada. İstediğimiz rengi karıştırabiliyoruz.
Biliyorum. Biliyorum anne.
Yengeci de koyduk. altmış saniye bekledikten sonra hafifçe sallayın jelleri. Tamam. Şimdi biz bunları yaptık. Kameramızın açısını bir tık daha sizi sizin görebileceğiniz şekilde yaklaştıracağız. Ondan sonra dökmeye başlayacağız arkadaşlar. Kameramızın açısını ayarlayıp hemen devam ediyoruz.
Evet arkadaşlar, kameramızı yakınlaştırdık. Şimdi çekmeye devam ediyoruz.
Evet. Şimdi devam ediyoruz bakalım.
Şey okumaya devam edelim Anişko.
Onu okuduk anneciğim zaten.
Ha.
Şimdi bunları yapalım. Hangisinden, hangisinden başlamak istersin?
Tertemiz. <laughs> Evet.
Kar tanesi. Tamam. Ben de şu kelebekle başlamak istiyorum.
Hmm.
Evet. Ben bunların kapaklarını açtım. Sadece böyle çevriliyormuş.
Hmm.
Çıkmıyor bu buradan. Şimdi sıkıyorum. Bakalım nasıl olacak.
Ben ben bunu sıkacağım.
Tamam. İstediğin rengi alabilirsin. Yani bunda azıcık böyle noktalar falan kaldı ama bir şey olur mu acaba ya?
Bir şey olmaz.
Suların noktaları kaldı.
Ben bunu sıkacaktım.
Tamam, al bebeğim, sık. Çevir bunu.
Oy.
Açık o zaten.
Açık mı?
Evet, sadece çevrilip açıyormuş. Çevir, döndürüp sıkacaksın şimdi.
He, tamam.
Şöyle bak, açık gördün mü? Şu aradan gelecek. Evet, sık bakalım.
Bir tarafını başka yapıp bir tarafını başka yapabiliyoruz ama, değil mi?
Ben de öyle değil annişkom.
Nasıl?
Bu zaten açık şu an. Niye kapatıyorsun?
Anlamıyorum.
Şöyle sıkacaksın.
He, he, he.
Bak, sık böyle. Heh.
Mor yapacağım ya, vazgeç.
Vazgeçtik. <laughs> Mor yapacak. O da açık. Onu da açtım.
Hepsini açtın mı?
Ben hepsini açtım. Ben şimdi pembe bir kelebek yapmayı planlıyorum. Ay, pembenin rengini görmeniz lazım.
Gördüm anne.
Gördün mü? Parlak parlak, harika.
Bir de benim moruma bak.
Mor da çok güzel.
Kendimi titretiyorum anne. Ben, anne sıkamıyorum.
Of, harika. Sıkılmıyor mu?
Sıkılıyor da çok sert dışı dış kağıdı.
Evet, biraz sertmiş. Pembeyle sarı yapsak.
Olur.
Oo, harika olur.
Anne <laughs> yardım.
Tamam.
Kameraman yardım edebilir misin?
<laughs> Dur ben şimdi yardım edeceğim sana. Badişko bak, sarı da şeymiş, böyle sedefli. Bak nasıl oldu. <clears throat> Bunu bırakıyorum suya.
Bırak.
Bakalım ne olacak. Bir altmış saniye suda kalması gerekiyormuş.
Yani bir dakika.
Evet.
Hani onlar.
Aa, bıraktım.
Arkadaşlar size belki sürprizlerimiz olabilir. Köye gideceğiz.
Ne gibi? Ver sıkayım ben onu sana. Bunu bir yandan bunu tutuyorum.
Yok yok ben sıkabiliyorum.
Sıkabiliyor musun? Ay, şurasından sıkarsan sanki daha kolay olacak. Evet. Sık sık sık.
Tamam.
E onun başka rengarenk niye yapmadın? Ay şu an çok heyecanlıyım. Ama siz göremiyorsunuz değil mi şu an bunu? Görebiliyor musunuz acaba? Suya koydum ama şimdi sallamamız gerekiyormuş. Boyaları vereyim mi senin tarafına Badişko? Verdim. E küçüldü bu. Küçülüyor.
Nasıl küçülüyor?
Baksana küçüldü.
Küçüldü mü?
<clears throat> Evet.
Şuna değişik bir renk yaptım. Bak ortasına da yeşil sıktım. Hani şu yeşilin rengine bak.
Tamam, çok iyi. Aa, yeşil de sedefli, çok güzel. Bari onu iyice doldur. Benimki küçüldü çünkü. Bence iyice doldurmak gerekiyor herhalde bunu. Salladım, salladım, salladım şu an. Iı, çıktı. Hiç kelebek gibi olmadı ki bu. Neye benzedi? <laughs> Neye benzedi bu? <laughs> Kelebek değil ki bu. Ya oradan görebiliyor musunuz bilmiyorum ama birazdan çıkartacağız onu. Dur şu deniz atını denemek istiyorum.
Ben de deniz atını yapacağım.
Al deniz atını sen yap. Şu balığı deneyeyim o zaman.
Balığı da ben. Anne.
Aa, gerçekten çok çirkin bir şey oldu. Hayal kırıklığı. Neyse dur, bunu, bunu çok fazla böyle doldurmamıştım komplesini. Bunu iyice dolduracağım şimdi.
Dolduracağım da.
Bade şu an karma karışık rengarenk bir şey yaptı. Evet, gözünü yeşil yapıyorum balığın.
Mor kar tanesi yaptım.
Ee, kuyruğu için sarıyı seçtim.
Mor ve yeşil kar tanesi.
Sarı bir kuyruğu olacak.
Hani bu kesin kar tanesi gibi bir şey olmayacak.
Yani inşallah olur ya Bade. O kadar hevesle almış, aldık ki bunları.
Anne parmaklarım çok acıyor.
Evet.
Anne bunu da koyabilir misin? Şu baloncuğunu patlatacağım.
Bana patlatma.
Patlattım.
Patlattım. E tamam koy. Kendin dikkatlice koy oraya.
Boynum çok.
Koy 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 koy.
Koyamam.
Sokabilirsin elini.
Çok sıcak ama.
Çok sıcak değil yahu. Az sıcak.
Sıcak. <laughs> Ya lütfen sen sok.
Tamam dur bir dakika. Şu balığımı yapayım bir.
Gözü gözükmeyecek annemin.
Nasıl gözükmeyecek? Altta kalıyor işte gözü. Bir de bir şey diyeceğim. Bu jeller ne kadar yetecek ki? Ne kadar o bir şeyler olacak ki bununla? Evet.
Şimdi
Bunları da koyuyorum. Bakalım küçülecekler mi?
deniz atına geçiyorum.
Evet, koydum.
Pembeyi alacağım.
Al bakalım. Ben bunları böyle bir tutayım birazcık. <clears throat> Ya o kadar hevesle aldık ki. Karne hediyesi, karne hediyesi Badişko'ya. Aslında bir tane daha karne hediyesi aldık. Lego almıştık. Onu video çekecektik ama Badiş dayanamadı, hemen yaptı onu. Değil mi Badişko? İşine nasıl odaklanmış yahu. Sesim de çıkmıyor. Hiç o yeşilden kullandın mı, açık yeşilden?
Hayır.
Ben de kullanmadım. Kullansana ondan bir kere.
Kullanacağım.
Şu an yine küçülüyor. Vallahi küçülüyorlar. Acaba su mu çok sıcak ya? Su mu sıcak? Arkadaşlar size daha yakından göstermek istedim. Şöyle küçülüyorlar.
Anne parmaklarım. Anne parmaklarım acıyor.
Tamam, şunları yapayım, sana yardım edeceğim. Şöyle sallayınca da çıkıyormuş. Aha çıkıyor.
Bak.
Uuu.
Bak şimdi.
Ama her yeri çıkmadı. Sallıyorum.
Ha, benimki çıkıyor ha.
Salladım, çıktı çıktı çıktı. Çıktı.
O ne? O ne?
Kar tanesi de pek benzemiyor. Balık da çıkacak şimdi.
Ben sallayayım mı?
Balık, balık da çıktı. Şimdi ben bunun bir tanesini almak istiyorum elime ya. Şunu mesela. Iy, iğrenç bir şeyi var. <laughs> Ay dokunur musun?
Ben de dokunamıyorum.
Aa çok ilginç.
<laughs>
Sanki böyle neye benziyor?
Kelebeğe.
Kelebeğe benziyormuş ha bu arada.
Hadi gel.
Benzemiyor dedik ama. Hayır böyle şey gibi.
Anne.
Sıkma bence.
Sıkınca bir şey olmuyor ki.
Sanki böyle üstünde, üstünde bir jelatin var da içi böyle sıvı sıvı bir şey.
Kurdeleye benziyor azıcık.
Şu balığı da çevirmek istiyorum size. Balığın gözü hiç olmamış, balığın gözü. Balık, balıkta balık şeyi yok.
<laughs>
Bari patladı.
Patlama.
Patladı.
Ay.
Sıkma dedim ama.
Tamam.
Evet arkadaşlar. Yani böyle hiç gözüktüğü gibi bir şey olmadı bunlar. Ama niye böyle oldu bilmiyorum.
Anne parmaklarım gerçekten.
Yakından da gördüğünüz gibi. Bir de böyle sıkınca içinden çıktı. Badiş az önce böyle sıktı. İçinden o şeyi, jel kıvamı hala çıktı. Acaba durdukça mı sertleşecek? Onu bilmiyorum. Kağıtta şey yazıyordu. Ee, bir gün bekletin suda falan yazıyordu.
Yardım.
Belki de iyice suda bekletince sertleşecek de olabilir. Aslında deneyelim mi?
Neyi?
Kalsın yani bunlar suda.
Kalsın.
Değil mi?
Evet.
Evet, bir tane deniz atı yapıyoruz şu an. Uf, bu, bu yeşil daha zor sıkılıyormuş Badiş.
Evet.
Evet, deniz atı tamam mı? Yeşil pembe yapmış deniz atını. <laughs> Yeşil pembe bir deniz atımız var.
<laughs>
Tekrar koydum. Bekliyorum.
Uf, parmaklarım vallahi çok korktu.
Ay, aman su gidiyordu.
Yani gitseydi her şey boşa gitti.
Evet.
Ay, yardım et.
Ver bakayım.
Sadece gözlerini sıkacağım.
Sadece gözlerine sıktım.
<laughs>
Tamam mı?
Bir de şuralarını.
Bir de kıskaçları.
Kıskaçları bir de şuraları. Ortasında pembiş yapacağım.
Hmm, tamam.
Çünkü açık pembe hiç kullanmadım.
Pembenin rengi çok güzel aslında, biliyor musun?
Hmm.
Yani şu sarının rengi de çok güzel. Ne kadar, nasıl görebiliyorsunuz bilmiyorum ama o kadar güzel ki.
Sarı birazcık koyu. Şuradan görebiliyorum de. Hani hepsini sıra sıra göstereceğiz zaten çıkınca.
Evet, hepsini en son gösterelim.
Hani bunları bunları neden bakarken patlatır. O yüzden götürmeyeceğim.
Ama çok zor sıkılıyor ya.
Eline alamazsın diyeceğim. Evet arkadaşlar, kameramızı tekrardan yakınlaştırdık ve ya.
Şöyle bir deniz atı yaptık ama bu deniz atı koptu.
<laughs>
Yani deniz atından çok her şeye benzedi. Şeye daha çok benzedi bu.
Evet.
Bir kertenkeleye.
<laughs> Evet.
Değil mi?
Şöyle tatlış bir balığımız var. Bunu sıkabiliriz böyle.
İlk yaptığımız yok. İlk ne yaptık? İlk kelebek yaptık. Ona bir bakabilir miyim Badişko? Yani hala içi böyle yumuşak yumuşak.
Şu, şu morun çok koyu olması çok iyi oldu. Koyu mora bayılırım.
Evet, o güzel oldu. Hangisini yapmadık? Son bir tane daha yapalım bakalım. Ne yapmadık?
Yapalım bir şey. Hepsini yaptık. Ha, bunu yapmadık.
Hmm, onu da yapalım.
Ben ben yapacağım.
Tamam, sen yap. Bence biz bunları iyice doldurmamız gerekiyor. Benim anladığım o. Çünkü ince kalınca bak böyle çok şey olmuyor. İnce ince oluyor.
Anne her renk yapalım mı bunu?
Her renk yapacağız.
Tamam, olur. Hadi onu her renk.
Evet.
Şimdi sen orayı pembe yap. Ben bunun kafasını yeşil yapayım mı? Hadi. Rengarenk yapalım bunu.
Kafasını hepsini yeşil yapma. Yarısını yeşil yap.
Nasıl olacak o iş?
Olacak. Yarısını da sarı yapacağım.
Biraz da kalın yapalım. Ama şey oluyor ki. Geliyor böyle. Bakalım bu neye benzeyecek? Kafası hepsi yeşil oldu Badişko. Maalesef ki. Çünkü yayılıyor sıvı olduğu için. Şuraya hemen bir renk katayım. Şuraya, şuraya, şuraya. <laughs> Kattım.
Anne hangi renk yapmadık? Sarı yapmadık, sarı yapmadık.
Sarı. Şu pembeyi biraz daha kalınlaştırmak istiyorum.
Pembe. Tamam.
Tamam. Bunu biraz kalın yapalım.
Kuyruğu da. Aa!
Sarıyı da koy. Biraz da sarı. O kadar sert ki. Bade sıkamıyor.
<laughs>
Yardımcı olayım mı anneciğim?
Evet. Kuyruğuna.
Tamam. Evet, bunu biraz kalın yaptık. Şuraya ma şey heh, mor biraz daha sık. Tamam. Pembe biraz daha ekleyelim mi? <laughs> Bakalım.
Ekleyelim.
Bakalım bu neye benzeyecek. Oh, iyice kalın oldu bu.
Çok merak.
Dur bakalım. Suyun rengi de değişti.
Yalnız şu...
Bu suyu aslında tekrar kullanabilirsiniz yazıyor kağıdında. Ama suyun rengi değişti. Evet, koyuyorum. Badiş, hazır mısın?
Ben koyacağım.
Sen koy. Koy bakalım. Evet, koyduk. Çok fazla hareket ettirme şimdi. Bir altmış saniye sonra iyice batır ama suya değmiyor. Heh, evet, öyle kalsın.
Dibinde kaldı.
Tamam, tut öyle bakalım. Bakalım bu nasıl olacak, çok merak ediyorum.
Ben de.
Ya en güzel şu oldu.
<laughs> Evet.
Bunu çok sevdim.
Yengece bakabilir miyiz artık?
Böyle şey jel gibi. Tontik tontik.
Artık yenge... Yengeç de tatlı.
Yengeç de güzel oldu aslında. Ay.
Bana... <laughs> Anne bana hepsi patlamış gibi geliyor.
<laughs> Patlamış değil ya. Böyle hmm, yumuşak yumuşak.
Şu hiç patlamamış. Çok tatlı bu.
İçi hala sıvı.
Sıvı.
Evet.
E şu çok...
Şimdi patlayacak ama. Sıkıyorsun ya.
E şu çok güzel.
O çıkmak üzere şu an yaptığın. Biraz şöyle salla bakalım. Salla salla salla. Evet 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 çıktı. Evet. Bence durdukça, bence şöyle düşünüyorum.
Dinozora benzedi.
Durdukça biraz daha böyle şişiyor.
Evet.
Değil mi? Bak ilk çıktığında böyle değildi. İncecikti çünkü.
En güzeli şu oldu.
Balık, bak balık da iyice şişti. Balık, oy. <laughs> Nerede balık? Balık da böyle değildi. Balık da iyice tombik oldu şu an. Bu kelebek de.
Patladı.
Kelebek de öyle değildi.
Patladı.
Çıktı mı içinden? Tam koy orada donsun yine o.
Patladı. Tamam.
Suda çünkü donuyor anladığım kadarıyla.
Ay suyun rengi değişti.
Muhtemelen bunlar muhtemelen bunlar böyle bir gün falan durunca iyice sertleşiyor içi falan da Badeciğim.
Bir tane daha kartanesi yapalım mı?
Evet, bir tane daha kar tanesi yap bence.
Tamam.
Kar tanesi güzel oldu. Tek renk mi yapsan? Renkleri çok birbirine karışıyor çünkü.
Tamam. Tek renk yapalım. Ne?
Ne renk yapalım? Ne renk, ne renk, ne renk, ne renk?
Sıra sıra her renkten yapabiliriz anne. Sıkıntı yok.
<clears throat> Rengarenk yapacağız yine.
Hayır.
Ha, hepsinden ayrı ayrı mı? Tamam. Şimdi o zaman bir tane daha kar tanesi yapıyoruz.
Sarı yapacağım.
Sarı.
Yardım ne olur.
Ver sıkalım bakalım hadi. O zaman ben sıkayım, sen suya koy, olur mu?
Tamam.
Tamam. Hemen sıkıyorum.
Ama suyu benim tarafıma alabilir miyim?
<clears throat> Alabiliriz tabii ki.
Kaldıramadım. Ben deneyeyim mi?
Tamam.
Deneyeyim mi? Deneyeyim mi?
Deneyebilirsin. Sık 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 sık.
Sık yazın. Bak.
Sık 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 sık.
Bade bade yazın.
Bade sık yazın. <laughs>
<laughs> Ne?
Dur ver hadi. Ben yapayım. Sen suda çıkar bunu. Evet Badişko çıkıyor.
Ben içimden şarkı söylüyorum.
Tamam, şarkıyı sonra söylersin, dans edersin, olur mu?
Dans edeceğim.
Bunu iyice kalın yaptım Badeciğim.
Hı hı. Çok güzel olacak bu.
Evet, koy bakalım nasıl olacak. Dur şöyle çekelim mi azıcık ortaya?
Her renkten sıra sıra yapacağız.
Koy bakalım nasıl olacak.
Şu, siz çekilebilir misiniz canlarım?
İyice koy.
Canlarım siz çekilseniz.
İlk başta çok çirkin gelmişti ama şu an çok hoşuma gitti. Çok hoşuma gitti bu.
Anne. <laughs>
O ne? Yengeç. Versene mi yengeci? Yengeç. Yengecin kolu bacağı kopuyor ama. Yani yengece çok benzemiyor. Nasıl göstereyim?
Bu da eşeğe benzedi. Şu da eşeğe benzedi.
Şöyle. <laughs> Dinozor eşeğe benziyor. Ay düştü. <laughs>
<laughs>
Ay.
Ben uçuyorum.
Bunları böyle sıktıkça içinden bir yerden pırtlıyor, onlar da donuyor.
<laughs>
Çok enteresan bir şeymiş. Yalnız bir şey bu, hiç anlayamadım.
Ay.
Çıktı mı?
Çıkıyor.
Salla. E, koptu ya.
Yanlışlıkla parmağım değmiş.
<laughs> Tamam, bırak onu.
Nasıl? <laughs> Koptu.
Bırak. Bırak donsun.
Tamam.
Şu şey yaptığımız dino, dinoyu göstereceğim.
O dinozor değil.
Aa bak o da şişti.
Bu da şişti. Gözüküyor mu? Bu da iyice şişti. Evet, son bir tane mor yapalım. Arkadaşlara onu da gösterelim Badeciğim.
Daha yapacağım ben, her renkten yapacağım.
Tamam, yaparsın sen sonra.
Onu videodan sonra yapalım.
<laughs> Tamam, olur. Deniz atı, yani deniz atının deniz atıyla alakası yok. Bence kertenkele. Ben kertenkele diyorum Bade.
Bence de.
Sen ne diyorsun?
Bence de.
Ya şuradan da pırtlamış kertenkele. <laughs> Bu da böyle bir şey kalmış.
<laughs> Bakayım, bakayım.
Baksana.
Şuna bakacağım.
Kertenkeleye.
Kertenkele.
Bizde buz şeyleri var ya. Buz.
<laughs> Buz kalıbı.
<laughs> Buz kalıbı. <laughs> Kalıbı bilemedim. O Yunus ya. Onunla da yapabilir miyiz acaba?
Anne. Bir tane balık kabın var.
Balık kabı mı? Balık kabı mı?
Mavi bir balık.
Tamam işte onu diyorum, onu diyorum.
He.
Onunla da yapabiliriz.
Yunus dedin ya.
Yunus değil mi o?
Ya balık.
Onunla da yapabiliriz. Ay çok güzel. <laughs> Yani şöyle oynamak istiyorsanız bence alın bunlardan. Çok güzelmiş. Ee, diğer sarı biraz daha şu an içi yumuşak. İçi yumuşak, sonra sonra donuyor. Anladığım o. Nasıl bir malzemedir bilemiyorum. Evet, bunu da koyalım.
Sen tatlım üstünden çekeyim.
Çekilir misin şuradan? Ne bu? Ha şey.
O da kertenkele.
O da kar tanesi. Baksana hep buradan içinden pırtlamış pırtlamış donmuş, gördün mü?
Ay bu arada ben, şu anki donmuş. Azıcık, çok az.
Ne vardı böyle? Bir, senin bir tane, Bade'nin bir tane.
Çok azıcık eridim.
He şey.
Yumurtadan çıkan jel oyun, dinozor oyuncaklar. Onları mı diyorsun?
Yok o değil. Şeyi diyorum. Pembe böyle bir adam var ya, böyle çekiyoruz uzuyor hani.
Hı hı.
Onun içi de böyle bir şey. Ama o yapışkan, bu yapışkan değil.
Anne çıkıyor.
Çıkıyor mu? Evet.
Çık.
<laughs>
<laughs>
Çıktı ama. Şu bak şişti biraz. Ama şekli bozuldu. Sarı e, kar tanesinin şekli bozuldu. Ama biraz şişti.
Anne bu iyice şişmiş.
Evet. Ben en son bir balığı gösterelim arkadaşlara.
Şekli bozuldu.
İlk yaptıklarımızı bir gösterelim. Sonra videomuzu kapatalım. Gene ilk güzel, bunlar güzel oldu.
Anne şu pamuk gibi.
Şu.
Pamuk.
Evet, pamuk gibi. Bu da balığımız ama balığın gözü biraz şey oldu. Niye böyle oldu bilmiyorum. Biraz beklemek gerekiyor herhalde.
Şunu patlatmak istiyorum.
<laughs> Patlatma. Evet, güzel oldu.
Kertenkelem.
Videomuzu kapatalım bence artık.
Hayır.
Videomuzu kapatalım bence artık. Ne dersin?
Hayır. Hayır.
<laughs> Evet arkadaşlar.
Videomuzun sonuna gelmedik.
Videomuzun sonuna geldik.
Gelmedik.
Bizi beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Ve
Hepinizi çok seviyoruz.
kendinizi seviyoruz.
Kendinize iyi bakın.
Hoşçakalın.
Hoşça kalın.